Ne? Biri turşu mu dedi? Ben yapmadan turşu olur mu ayol? Ben de yapmadım daha. Haydi beraber yapalım. Bu arada turşuyu az yapıyorum arkadaşlar. Neden az yapıyorum onu da söyleyeyim. Çünkü benim midemde reflü var arkadaşlar. Yani yara var. O yüzden çok o tarz şeyler yiyemiyorum. Ama ben yiyemiyorum <laughs> diye de evdekiler de yiyemiyor değil. O yüzden az da olsa yapacağım. Bugün markete gittim. Alışveriş yapmıştım. Birazcık acur, birazcık salatalık aldım. Salatalığı pek beğenmedim. O yüzden biraz salatalığını az aldım arkadaşlar. Şimdi şöyle sizlerle beraber her şeyini hazırladım, yıkadım. Onunla, bu arada karışık yapacağım, bilginiz olsun. Şöyle göstermek istiyorum size. Bakın. Şöyle karışık koydum. Biberlerini de şöyle sadece uçlarına bir çimdik attım. Acısı geçsin diye. Birkaç defa yıkadım. Sirkeli suda da beklettim arkadaşlar. Şimdi şöyle dört başta sarımsak soydum. Şimdi şöyle karışık alıp alıp koyacağım. Şu şekilde. Bu arada havuçlar altta kalmış diyorum. Niye gelmiyor? Dur onlardan da şöyle biraz atayım. Şeyin altında kalmışlar. Leğenin altında. Öbürleri üste çıkmış.
Şöyle. Şimdi tekrar sarımsak koyacağım arkadaşlar. Sarımsağı çok koyuyorsun da diyen olabilir ama benim büyük oğlum özellikle çok seviyor sarımsağı. O yüzden tamam, çok da doldurmayalım çünkü daha üstüne sirkesi, tuzu, ıvırı zıvırı falan da girecek. Allah aşkına bastırınca biraz önce de hayır sen bunun nasibisin, sen oraya koymayacağım. Hı. Yaklaşık arkadaşlar herhalde iki şişe daha çıkar burası ama şu anda şişe elimde çok olmadığı için bakacağım şişeye, olmadı evde bulamazsam alır gelirim. Çünkü ben bunu yeter diye düşünmüştüm ama yetmedi. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle yapacağız. Şöyle bir çay bardağı büyük olanı, yarım çay bardağından az fazla küçükleri ekleyeceğim. Şu şekilde. Şimdi şöyle kaya tuzu diye yazdım zaten üstte. Kaya tuzum var arkadaşlar. Normal tuz kullanmayın turşunuza. Çünkü normal tuz kullanırsanız turşunuz erir arkadaşlar. Eritmeyin turşunuzu. Buna şöyle iki kaşık atacağım. Üstten alıyorum ki dışarı dökülmesin diye üstüne koyacağım bir şey. Bunlara da bir buçuk kaşık arkadaşlar katıyorum yarımlara. Şöyle bir, şöyle buçuk. Tamamdır. Da ben şu büyüğe az daha katmak istiyorum. Çünkü turşuyu bekleten tuz biliyorsunuz. Şimdi bunların içine arkadaşlar şöyle şu kadar şu kadar da limon tuzu katacağım.
Yani şöyle söyleyeyim, bir çay kaşığı kadar arkadaşlar. Ama büyüğe bir tık fazla katacağım da o da gene döküldü. Bu şekilde. Şimdi şöyle kesme şekerden, normal şeker de koyabilirsiniz. Şu an elimde bu vardı, o yüzden onu koydum. Birer tane de kesme şeker atacağım. Tadını dengelemesi için katıyorum arkadaşlar bunu. Ondan sonracığıma şurada suyumu kaynattım arkadaşlar. Su kaynadı. Bunları arkadaşlar kaynar su koyuyoruz, tamam mı? Bayağı kaynamış bir su. Şöyle göstereyim. Şimdi kapatmıştım. Görüyor musunuz? Suyum foşur foşur kaynıyor. Düştü. Şimdi bir bıçakla şöyle yapıyoruz ki değmediği yeri kalmasın. Şu şekilde. Aslında bunlara pek de gerek yok gibi böyle. Evet. Zaten değmediği yeri kalmadı. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın bereketiyle ver, gülerek yedirmeyi nasip et ya Rabbim. Kurban olduğum Allah'ım herkese nasip et. Bismillahirrahmanirrahim. Halil İbrahim bereket olsun inşallah içinde. Her yediğimiz lokmada sağlık, şifa, bereket olsun inşallah içinde. Sadece bizim için değil, herkes için aynı şekilde olsun. Bismillahirrahmanirrahim.
Suyu aktı arkadaşlar biraz sıkarken. O yüzden şöyle. Evet arkadaşlar, turşumuz bu şekilde oldu. Ee, bunu birkaç güne yenebilir arkadaşlar ama ben şimdi açmayacağım. Kışın Allah izin verirse o zaman yemeyi düşünüyorum. Evet arkadaşlar, sizi şöyle bir alayım bir göreyim değil mi ama? Evet, bugünlük benden bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.